sekiz on dört Mart haftası e, Bilim ve Teknoloji Haftası. Biz de sekiz Mart'tan itibaren bu etkinliklerimize başladık. Teknoloji meraklılarının hayallerini, tutkularını nasıl dönüştürebileceklerini gör, e, görmeye imkanı sunduk. Gençlerimizi teknolojinin kullanıcısı ve bağımlısı olmaktan daha çok teknolojinin hem ülkemiz için hem de insanlık için tasarlayıcısı, geliştiricisi ve üretici olsunlar diye. Özellikle Teknofest'le birlikte iki bin on sekiz yılından itibaren tüm Türkiye'de inanılmaz bir şekilde teknoloji bağımlılığından teknoloji tasarlayıcılığı ve geliştiriciliğine doğru bir dönüşüm var. Bu ülkemiz için bir kazanç, bu insanlık için bir kazanç ve ülkemizin geleceğe doğru baktığımız zaman ben ülkemizde kendimden daha çok bu gençlere güveniyorum. E, bilim merkezlerimizde yine ayın on dördüne kadar etkileşimlerimiz, faaliyetlerimiz, atölyelerimiz devam ediyor. Kadınların olduğu bir ortamda gerçekten kendi kurum açısından söyleyebileceğim en azından gerçekten kurumumuzdaki gelişmeyi görüyorum. Özellikle geçen hafta Perşembe günü Eskişehir'deydik. E, lise öğrencileri araştırma projeleri yarışması vardı. İşte Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde bölge finalini gerçekleştirdik. Yani tüm bu bölgenin finalini gerçekleştirmiş olduk. Ve orada da ifade ettim. Gerçekten kız öğrencilerimizin, kadın araştırmacılarımızın ben ne kadar hızlı ilerlediğini görüyorum.